Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün de gördüğünüz üzere P U B G oynuyoruz. Hiç bekletmeden hemen başlayalım. Let's go. Şu alandan gideceğiz. Eğer e, Pochinki'ye inersem çok kişi inecek buraya. Hmm. <laughs> Uzak. Şuraya atlayıp araba alıp bunker'a gideceğim. Ee, bugün bunker'ı deneyeceğiz, bakalım nasıl, güzel mi? Okay, biraz hafif geç indik ama okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ops, yanlışlıkla. <laughs> Arka koltuğa bindim. Oraya gittiğin zaman e, bunker'a işte dediğim yere, her zaman, çoğu zaman gittiğim yere, e, orada içeride loot alırken etraftan araba sesi geldiği zaman çok rahat duyabiliyorsunuz. Yani sıkıntı çıkmıyor. Şimdi ben bu arkadaşı bir, bir güzel ezeyim. Öldürdüm, nice. <laughs> Arabanın gücü adına kardeş, kardeş. Kardeşim sen orada ne yapıyorsun? <laughs> Direğin orada dursana. <laughs> Şimdi eğer gideceğim yerde araba varsa belki başka bir yere gidebilirim. Ama şu an gördüğüm üzere yok gideceğim yerde. Sol tarafa da baktım da şöyle bir orada da bir tane araba var gördüğünüz üzere. Evet, buraya gelinmemiş gibi duruyor. Tabanca, hmm, okey, şu an gerek yok. Ben zaten tabanca kullanmıyorum hani şey bakımından. Gerek kalmıyor. Şu an silah bile buldum zaten. Oo. İşte bu işleri değiştirecek. Güzel. Bu arada tava arkadan mermi yediğiniz zaman koruyabiliyor sizi. O yüzden eğer görürseniz almanızı tavsiye ederim. Şunu takalım. Şunu değil de şunu takalım. Şunu atayım. Bu gerek yok artık. Susturucum var çünkü. Okey, yeteri kadar da mermim var şu an. Bu hızlı çekim mi? Uzatılmış hızlı çekim değil mi? Aynen. Okey, hafif kasmalar oluyor. Yapacak bir şey yok. Ee, bununla idare edeceğiz artık. Bu arada şu shotgun'ı ben daha çok seviyorum. Hatta çok daha fazla seviyorum. Çünkü işe yarıyor. <laughs> Diğerlerinde sıkıntı var hep. Ee, se-, ya bunu almayacağım çünkü ben kar doksan sekiz kullanacağım. A V M bulursam da önemli değil yani. Şey alıp olmaması. O şarjörden. Gereksiz yer kaplamasın. Bir de çok nadir bir şey yani A V M bulmak kolay olmuyor. Bu arada kutular <clears throat> oyunda kutular düşüyor mesela. Ee, paketler atılıyor uçaklardan. İçinden işte A V M yani işte A V P diye bildiğim silahın farklı isimli hali. Güçlü bir silah yani. Çıkabiliyor oradan. Susturucu falan böyle acayip acayip güzel şeyler çıkıyor. Güzel oldu bu bu ara bayağı da. Aynen güzel.
Ee, onlar da güzel silahlar oluyor genelde. Ama çok rare ve herkes onların yanına gitmeye çalıştığı için ben çok çok fazla denemiyorum. Eğer çok yakınıma düştüyse, etrafta da adam olmadığını düşünüyorsam en azından çok fazla. Ya da giden adamları aldıysam ondan sonra gidip alıyorum. Yani çok nadir en azından benim için. Bazıları gidip hemen deniyor yani. Gördüğü an deniyor kutuları. Uçaklardan düşen kutuları almayı işte deniyorlar. Ee, ama ben pek tercih etmiyorum yani. Çünkü riskli. Okey. Okey, güzel. Hiçbir şey bulamadık. Oo, şansa bak, kar doksan sekiz bulduk. Ama e, zaten var bende, o yüzden bir anlamı yok. Neyse, başkasının bulamaması da bir şans. <laughs> O da bir şey. Optimistik bakarsak. <laughs> Okey. Güzel. Şu an bir dört x'im olsa güzel olacaktı. dört x dürbün. Okey, orada da bir şey yok. Bu arada şimdi kullandığım işte diğer taktiği, genelde kullandığım şu haritada nereye gideceğim taktiği, nasıl yapacağım taktiği. Onu yapacağım şimdi. Ee, onu da şöyle yapacağım. Uçak şöyle geldi ya. Şuralarda falan adam yoktur muhtemelen. Şu an o mantaliteyle buradan gideceğim. Benzinim var mı? Bir tane var. Okey, yetecek. Ee, şu şeyin yakınından geçiyorum. Riskli baya. Hadi bir video için bir deneme yapalım. Okey. Aldım. Ee, machine gun almadım. Şu an gerek duymuyorum. Çünkü yakın, bilmiyorum ya. Çok gerek duymadım nedense. Şimdi de, şimdi şuraya gideceğim. Küçük kulübeler var mı burada? Şurada küçük kulübeye gitmek istiyorum ya. Orta kısımdayım. Burada bir tane uçak düşmüş. <laughs> Oh. Unlucky. Evet. Biraz sıkıntı burası. Şöyle yapacağım. Şurada bir süre duracağım. Bunda hala iki x mi var? Tüh, kötü oldu. Ama sekiz x'im var. Okey, güzel. Güzel güzel güzel. Ama yakın mesafe için yine kullanabilirim. O ayrı konu. Tabii yakın mesafe için bunu kullanırım. Hem susturucusu falan var.
Bu arada susturucu damage'ı, yani hasarı azaltıyor mu? Gizliliği arttırır. Hasarı azaltıyor mu bilmiyorum. Bakayım gösteriyor mu güç? Azaltmıyor gibi gösteriyor ama geçen gün ben he, e, bu sniper'la headshot çaktım. Adam ölmedi susturucu varken. Ben susturucu, susturucu sebebiyle olmadı zannettim ama bilemiyorum şu an. Okey, içeride adam yoktu aynen. O şansa bak. <laughs> Ama burası çok da güzel bir yer değil ya aslında durmak için. Şu an daha güzel bir yer seçmek istiyorum yani. Hmm. Mantıken buralarda adam yoktur ya. Ben şuraya bir gideceğim. Çünkü uçak dediğim gibi sağ taraftan sol tarafa doğru geldi. Ee, yani şuralardan geldi uçak. Şuralar boştur herhalde ben, bana kalırsa. O yüzden sıkıntı yok ya. İlerleyelim, bir şey olmaz. En kötü ölürüz zaten. <laughs> Güzel. Arabamız da olacak. <laughs> Yalnız burada adam olabilir mi acaba? Okey. Yok. Tamam. Çok <laughs> Arabalara bak ya. <laughs> Yan yana. Kimse yok burada. Merak etmeyin. <laughs> Var ya, buraya gelen adam şaşar. Oha nasıl bunlar böyle oldu falan. Sonra tabii yanında kulübeyi görünce hemen içeride biri olduğunu çözecekler. Okey. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Ya ateş et, ateş edip camları kıracaktım da sonradan vazgeçtim. Çünkü şimdi at, camı kırınca hatta bir göstereyim yani ne olacak. Evet. Ateş etmiyor ya, şaka gibi. Daha net gözüküyor gördüğünüz üzere. Çok daha net gözüküyor. Adamları seçebiliyorsunuz. İyi oluyor yani. Bu arada şu ne işe yarıyordu? Onları da göstereyim size. Şarjör değişim hızını arttırıyor. Şu zaten hızlı çekim ve uzatılmış şarjör kırk mermi olmasını sağlıyor. Bunları da hani arada tanıtayım ki bilmeyenler bilsin. Ee, Bir saniye, bu niye böyle oldu? Şunu göstermek istiyorum. Bu <clears throat> geri tepmeyi ve nişan alma, geri tepmeyi azaltıyor ve nişan almayı hızlandırıyor. Yani evet. Araba sesi. Şuralardan geliyor. Şuraya gidiyor galiba. Şimdi şuradan şuraya gittiğine göre şuradan alana falan girip şuraya gidecek muhtemelen. Yani sağımda bir adam var diye varsayabilirim. Ben zaten şöyle yapacağım. Şu uçak tarafından giderim muhtemelen alana. Neyse bir sonraki alan gelsin de bakalım. Belki şansımıza yani çok dibimizde falan olur.
Okey. Bekleyeceğiz şu an. Yapacak bir şey yok. Etraf kontrol edip bekleyeceğiz. Pozisyonum güzel yani. Ya sniper'ı bu arada birkaç şey söyleyeyim. Sniper'ı yani yüzde yüz adamı alamayacaksanız kullanmak sıkıntılı oluyor. Mesela adam ca-, şey, ağacın kenarında oturmuş bekliyor böyle. O zaman vurabilirsiniz. Çok mantıklı. Çünkü alıyorsunuz direkt adamı. Kurtuluyorsunuz adamdan. Belki başkaları yerinizi öğreniyor ama en azından sen solunda ya da sağında adam olmadığını bilmiş oluyorsun. İşte kendi çapında güvenli alan oluşturuyorsun. Yerin biliniyor ama eğer mesela alanın köşesindeysen zaten sıkıntı olmaz. Ama ortasındaysan biraz sıkıntı olabilir. Çünkü yerinde bir, yani orada kesin adam olup olmaması oraya işte ne bileyim gelip bomba atarlar falan. Mesela şu an ben alanın ortasında olsam, her, her tarafa ateş etsem adamlar bilecek ki ben buradayım. İşte şuradan gelip adam bomba atacak şuraya. Bir de orta taraflar ben o yüzden çok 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 sevmiyorum yani, sıkıntılı. Bir anda hani sağdan soldan mahvolabiliyorsunuz. Birileri gelebiliyor. Şimdi şuradan <clears throat> bekliyoruz adamları. Okey, sonraki alan e, fena değil. Şu uçağın orada bence adamlar olacak. Yani şuraya doğru yavaş ilerleyebiliriz. Mantıklı. Sonra şuraya gideriz. Zaten bu binayı gördük. İçinden dışarısı çok gözükmüyor. Ee, o yüzden bunun içinde durmayı planlamıyorum. Ama şuradan hafifçe ilerleyebilirim. Ya da şuradan hafifçe. O yüzden şurayı işaretleyeceğim. Okey, şurayı işaretleyeceğim. Şuraya. Oraya yavaşça gideceğim. Arabayla değil de yürüyerek gidebilirim. Sıkıntı olmayacak. Çünkü yakın zaten. Bir de etrafı temizlemiş olacağım. Şimdi bir saniye. Okey. Tamam. İlerliyorum. Şurada adam var zannettim ya. Adam gibi durmuyor mu şurası? Şuradaki şey. <laughs> Tam şuradaki. Hani tam adam gibi duruyor ya. Okey. Biraz hafif sağ tarafımı boşladım. Ama sıkıntı yok. Okey. Şimdi. Evet, ilerliyorum ya, artık zamanı geldi. Hatta dümdüz ilerliyorum ki yetişeyim yani. Sol tarafımda adam varsa zaten. Ne tarafta? Şu tarafta falan olacak. Neyse, bir alana girelim de. Şimdi. Şimdi şuradan hafif girebilirim yani şu tarafa doğru. Hem şu taraflardan silah sesi geliyordu. Adam varsa onu bir temizlerim. Şurada taş var, o da olur.
Yaklaşmayacağım, pompalısı var. Şey, buraya gelmek zorunda. Güzel saklanıyor. Şerefsiz. <laughs> Bir dakika, biraz riskli bir hareket ama. <laughs> Okey. Aa, okey, ben alana giriyorum. Ki ben de alanda değilim ya. O ölmüş. Sağımda bir adam var. Okey, güzel. İlk ona girdik. Ee, sol tarafta bir tane. Sağda bir tane. Ee, şimdi şu sağdaki herifi alıp şuradan şöyle ilerlemek istiyorum. O da muhtemelen benim yapacağım şeyi yapıyordur. Tahminimce. Ben de arkasında olacağım için belki avantajlı olacağım. Şu köşeden hani halkaların en yakın olduğu noktalara gitme mantığı bence çok mantıklı. Ben onu kullanıyorum hep. Şurada adam var. Tamam, aldım. Reload hemen. Adam o taktiği kullandı ama ben arkadan geldim. O yüzden sıkıntı çekmedim. Şurada da durabilirim ya. Mantıklı.
Nereden ateş aldım? Uf, alan benden yana. Çok güzel. İki kişi. Bastım. Okey, bombayı alıyorum. Adam ne tarafta acaba? Ya bana gelmesi gerekecek. Soldan. Şu ağacın arkasında olabilir ya da sağdan. Şu ileride de durmuyor. Okey, e, bakacağız. Şans. Okey. Okey. Bekliyorum. Kafasını çıkarmasını bekliyorum. Come on. Bomba atacağım. Yes! <laughs> Baby! Come on! Bomba! <laughs> Yes! <laughs> Evet, gördüğünüz üzere. Strateji, strateji, strateji. <laughs> Evet, birinci oldum. doksan sekiz kişiden birinci oldum. Çorba parası çıktı. <laughs> Evet, çok iyiydi. Gerçekten güzel bir oyundu. Çok güzel ilerledim. Kullandığım taktikleri gördünüz. Siz de bu taktikleri kullanıp birinci olabilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadardı. Gerçekten e, taktiklerimin işe yaradığını görüyorsunuz. <laughs> Geçen videoda taktik uzmanı de- dediğim zaman hani dalga geçmiyordum. Cidden bence taktiklerim işe yarıyor. <laughs> Bunu artık zamanla, zamanla göreceksiniz yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.